Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız ben iyiyim. Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Anneanne torunlarına geldi canlarım. Anneanne şimdi anca geldi anneanne. Ee, öğlen oldu. Şimdi tost yapacağım onlara. Ee, sağlık ocağına da gitti. Anca gelebildim canlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız ben iyiyim. Şimdi ben burada çocuklara bir kahvaltı hazırlayayım. Onlar sabah bir şeyler atıştırmışlar. Şimdi e, biraz da kahvaltı etsinler. Yapacak bir şey yok. Sağlık ocağına gitti. Benim doktorum yokmuş da. Kenan Hoca ilaç yazmadı. Allah'tan. Sonra Hüseyin Hoca yazdı da iyi oldu. Geldi. Kaan'a şimdi bir tane büyük bir tane küçük yapacağım ekmeklere. Evet canlar. Beni göremiyorsunuz. Ben de sizi böyle bir koyayım. Sucuklarımızı pişirdik. Yarın Kızılay'a gideceğim. Allah nasip kısmet ederse. İşim var Kızılay'da. Bugün dedim yani bugün gitmeyeyim. <laughs> Bugün gideyim yukarı. Bugün işim çok. Ben şöyle. Hmm, kaşar da yokmuş aşağıda. Buzluktan çıkarttım. Neyse biraz salınmış. Az bir daha. Hemen otuz saniyelik bir çeviriyorum kaşarı sarsın diye. Ne yapayım? otuz saniyelik. Irmak! E, sucuk istiyor mu kaşarın içinde? Sucuk istiyor musun kaşarında? Tamam az koyayım sana. Ee, Irmak çantamdan iki yüz kendine al, iki yüz de abine harçlık al, olur mu?
Yok.
Al veriyorum ben anneanneciğim. Ben veriyorum sana anneanne. Yok değil mi?
Ay unuttum ben, unutur giderim, abine söz verdi. Oo, nerede varmış? Ah, biri abine, biri sana. Bak, iki yüz mü? On, on vermeyeyim.
<laughs> On verdin ya.
Ondan iki yüz birbirine benziyor kızım ya.
Yok vermedi.
Ay biri abine. Olmaz mı? Maaşımı aldım ya. Emekli maaşımı yaptım. Kızcağım. Harcayın kızım, harcayın yavrum. Harcayın çocuğum benim. Kaan bol sucuklu sever. Neyse. Şöyle şunu da. Şuraya koyayım. Yandım. Bıçakla koyar. Çatal da almadım. Heh, bıçakla koyuyorum maalesef. Şimdi kaşarlarımızı da alalım. Canlarım. Evet, dün pazara gitmiştim. Dün biraz pazardan canlı çekim yaptım. Şimdi e, alışverişi getirdim. Oo, çok da kaçmışım. Biraz çokça erimiş. Neyse toplar o. Kaşar kızım yokmuş aşağıda, buzluktan indirdim. Irmak sen peynir yemiyorsun ya. Abine peynirli de yapabilirdin de. Değil mi kızım?
Ama kaşarlı çok.
Evet. Abim peynirli. Bak peynirli domatesli de çok güzel oluyor. Hı hı.
O bildiğin e, sandviç o dediğin.
Ee, yo şey Ayvalık tostu. Irmak. Ayvalık tostu. Bak sığdıramayacağım şimdi birini. Hmm. Önce seninkini koyayım. Bu senin. Şey, bir de küçüğüne kaşar keselim de.
Bol kaşarlı isterim ben.
Bol koymuş. Bak, kalın kalın. Şunu dolaba koysana anneanneciğim. Ben şey, kahvaltı bölümüne koy oraya. Sucukların yanına sokulur mu? Ve ırmak şeyleri de, yumurtaları da soyalım. Sen bunu bastırırsın, ben yumurta soyarım, olur mu? Hadi bakalım.
Bezi alayım.
Al burada burada onu al. Şunu al. Hadi çocuğum. Hadi sonra da yağını koyarız, biraz bastır. Hemen. Evet. Şöyle alalım.
Beni niye göster?
Ay. Döktüm. Ayağımıza yapışmadı. Ay canım kızım, dün ne yaptın babaannen de?
Hmm, dün,
Neler pişirdi babaanne?
dün mantı yaptım.
Hazır mantı mı? O mantı açmaz.
Ha?
Bilmiyorum, ben mantıyı yemedim ama sevmedim.
<laughs> Kızım hazır almıştır, içi boştur onun. O mantı.
Ben sevmediğim için de şey e, dedemin yaptığı patates bir yemek vardı, onu yedim. O güzel.
Ee, anneannen mantısını çok seviyor. Onu niye sevmedin? Boş mu içi? Lezzet.
Yok, tadı bir garip geldi.
Bu içi boş. Şeyde BİM'de hemen böyle şey boş mantıları büküyorlar. Anladın mı? Onlar lezzetli olmuyor. Soğuk havaya çıktım ya.
Ama yine güzeldi yani.
Sağlık ocağına olur. Boş da olsa yoğurt koyunca yoğurtlu oluyor işte kızım. Nasıl olsa yoğurtlu oluyor. İdare ediyor. Eder yani, anladın mı?
Bir de dün biz e, arkadaşlarımla beraber e, dışarı yemek yemeye gittik.
Ne yedin?
Hmm, çiğ köfteciye.
Kiminle gitti?
Elifler.
Bu ev küçük ev.
Elif.
Ha, büyük. İyi, çok güzel. Ha, iyi yapmışsınız.
Bir de milkshake aldık. Dönüşte biraz
İşte bak böyle cebinde para olsun yani. Bak gidiyorsun.
üç yüz T L'm vardı. Ben de harcadım. Bir de el kremi aldım.
Harca. Annen öyle şeyleri alır, onları almaz.
Yok, çok güzel ama. Çok kaliteli.
Annen alır yavrum, annen alır. Güzel.
Hmm, ama çok güzel. Valla.
Çocuklar da kendi kendilerine bak dışarı yemeğe çıkıyorlar. Kaan'ı şey canlıda bir e, mahalleden arkadaşı Irmak canlıya geldi. Şey diyor bana, Kaan diyor şu anda sokakta kola içiyor teyze diyor. Kaan diyor kola içiyor diyor.
Evet.
Kutu kola almış.
Arkadaşlarıyla toplanıp abur cubur alıyorlar.
<laughs> Müj ha müjdeliyorlar bana. Kaan kola içiyor.
Küçüklükten beri hep şey yapıyorlar. Cips alıyorlar, kola alıyorlar, paylaşa paylaşa yiyorlar.
Hmm. Ortak değil mi?
Hı?
Evet, aynen.
Bizi de zaten biliyorsunuz. Eve geliyoruz, <laughs> noodle yapıyoruz.
Evet, sizinki daha iyi aslında.
Evet. Biz evde takılıyoruz.
Noodle. Noodle üç paket almıştım. Üçünü de kullandın mı? Bir daha gidince alayım ben sana.
Evet. Yok, aa, evde vardır.
Yok yok, onlar ben almıştım. Annen almıyor noodle.
Ha, evet. Annem şey.
Zararlı diye almıyor da sen seviyorsun. Arkadaşların gelince bulunsun.
Arkadaşlarım gelince yiyorum bir ayda yılda bir.
Hı hı. Ben sana bir...
Oldu mu?
Ah, ama dur şimdi yavrum. Hı, kaldır. Şeyini koyalım. Şurada büyük tabak çıkartalım.
Okey.
Genişte şu altlıklardan çıkarabilirsin mi?
Ay onlar misafir tabağı.
Yok, onlar alt servis tabağı. Misafir tabakları kenarda, anladın mı?
Valla.
Evet.
Şu dolapta mı salonda mı?
Aha. Bir tane daha çıkart da abinin.
Aldım ya.
Ha tamam, iyi. Oldu, ben bir tane aldım sandım. Bak bastır yine hemen de. Seninkini alalım, abininkini koyalım. Arkaya doğru bastır biraz. Heh.
Tamam. Bazı yumurtalar soyulmuyor. Canlar, bazı yumurtalarda sorun çıkıyor. Tazelikten taze oluyor. Şimdi bu altı tanesi geçen haftadan kalmıştı. Şimdi bugün getirdiğim otuz tane yumurta, bir koli. Ee, onlar, onun bir tanesi soyulmadı maalesef. Öyle. Geç kaldım ya. Ne sabah, ha tamam. Sabah ne atıştırdınız anneanne? Tamam. Olsun ya, bir şey olmaz. O yapışmadı kaşar.
Sabahleyin.
Getir tabağı.
Ay yok.
Getir kuzum. Ay.
Allah.
Yandı.
Dikkat et.
Al bu küçüğünü de öyle.
Ay o kadar yiyemem ben.
Bol kaşarlı. Üstüne ye kalanı kalsın, tamam ya da abine ve abinin tabağına koyun.
Aa. Tamam.
Abin yiyor çünkü ona bir ekmek gidiyor ona. Şunu da bir bastırın anne. Bir ekmek gidiyor çocuğum. Yumurtalarla boğuşuyor. <laughs> Evet canlar, siz ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Havalar soğuk maalesef. Ocak ayını yaşıyoruz. Evet.
Bizim buralar yani ılık.
Canlarım, dün e, doğum günümü e, bir sürü çocuğumuz kutladı. Me- güzel mesajlarınızı aldım.
Ben de dün sana mesaj attım, görmedin mi?
Gördüm gördüm anneanneciğim. Irmak beni aradı ama ben o arada canlıdaydım, açamadım.
Vallahi
Hepinize çok teşekkür ediyorum güzel dilekleriniz için. Dün doğum günü olan çocuklarımız vardı benimle aynı günde. Onların da ve birisi hele aileden üç dört kişi aynı tarihte doğum günleri.
ben annemle aynı gün olmuş.
Buradan hepsini kutluyorum doğum gününü. Rabbim nice sağlıklı, güzel yıllar diliyorum hepsine. Her şey gönlünüzce olsun inşallah çocuklar. Benim Irmak da annesiyle aynı e, gün, tarihte doğmuş. İkisi de aynı ay, aynı gün, aynı saatlerde dünyaya geldiler. Anne üç çeyrek geçe doğmuş da Irmak da üçte doğdu öğleden sonra. Ee, yani böyle tesadüfler olabiliyor.
Annemin doğum gününde ben hediye olmuşum ona.
Aynen. Maalesef. Benim oğlum e, erken doğmasaydı belki biz de on Ocak dokuz gün aramız var oğlumla ikimizin. Belki biz de aynı tarihe denk gelebilirdik ama oğlum e, normal doğum olduğu için e, biraz yirmi gün erken gelmişti. yirmi gün e, acele etti doğmak için. İşte öyle. Irmak da acele etti. Aslında Irmak'ın e, doğum tarihi daha ileriki günlerdeydi. E, ve o gün doktor kontrole gidince o tarafı bastıracağım.
Oldu mu?
Dur yağ koyayım.
Irmak da erken geldi. O kadar annesi dedi. Yani e, o ay doğacağını söyledi doktor. Benim dedi doğum günüme gelmesin dedi doktora. Ama doktor da dedi yapacak bir şey yok. Acele ediyor. E, bebeğimiz acele ediyor dedi doktor. E, Kaan da şey e, sezeryanlı olduğu için Kaan da yirmi gün önce doğmamıştı o da. Normal doğum için beklettiler doktorlar Kaan'ı. Ay, sabah bir gün önce sancıları başlamış annenin ama yavaş yavaş ertesi günü doktora gideceklerdi Kaan'da. Gününü verecekti tabii doktor. Aa sen e, doktor e, bir muayene ediyor Kaan'ımızı bizi. E, sen Kaan e, geliyormuş, yoldaymış, çıkmış yola. Hemen e, kontrolden beni aradılar acil hastaneye.
Bizim doğumumuzu niye anlatıyor?
Maalesef anlatayım ne olacak. Sonra Kaan doğmadı. Kaan'ı dediler kalp atışları hafifledi. Bebeği kaybedebiliriz. Hemen mecbur sezeryan alındı.
Oldu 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 oldu.
Fişini çek anneanne. Hemen acil tarafından e, Kaan'ı sabah beşte ameliyata aldılar. Kaan bebek doğdu. Erken doğdu ve iki kiloydu. iki kilo çocuk, düşünün ya, bir doksan boyu. iki kilo çocuktan bu çocuk oldu. Düşünebiliyor musunuz? Her şeye tesadüflerle dolu. Kaan'ımız. Onun için Irmak da mecbur sezeryana. Anne sezeryanı doğum yapınca ikinciyi, üçüncüyü maalesef normal doğum yapılmıyor. Hmm, öyle.
Çok garip koydum onu. Yardım eder misin?
Ha, garip mi koydum? Ha ha, dur. Ay. Tamam kızım, tamam, oldu.
Şimdi yemeği bak.
Oldu yavrum. Al dolaptan ne alacaksın? Kahvaltılık da al da. Şu son yumurtayı da bir soyayım ben. Maalesef öyle anılarımız var. Ve güzel anılar. Öyle çocuklar işte. Rabbim çocuklarımıza uzun ömür versin. Herkesin torunlarına, benimkilere de e, sağlık, sıhhat, uzun ömürler. Yavrularımızı her kötülükten korusun. Çocuklar, güzel dilekler birbirimize böyle dileyelim. İşte ne yapalım? Yavrum yumurtalar hazır Irmak'cığım. Al çocuğu.
Yemeyeceğim.
İşte abini çağır. Abin ne oldu da?
Evet, çıktı şimdi.
Çıktı mı? Çağır abini de yiyin.
Bu çilek reçeli değil mi?
İşte aha çilek. Çileği seviyorsun değil mi? Bitince alırım yani. İki kiloluk alınca bayağı bir yetiyor yani.
Abi.
Öyle işte canlar, öyle bir şey geçmişimiz oldu. Maalesef.
Bunlar güzel şeyler. Hep kızım der ki benim doğum günüm unutuldu. Aynı gün herkes doğum günü yapılıyor. Herkes onun doğum gününü kutluyor. <laughs> Anne yan tarafa kalıyor.
Hmm.
<laughs> Zavallı. İşte böyle. Oncağızı herkes unutuyor. Herkes çocuğa bakıyor tabii. Bebeğin doğum günü çocukları. Yani böyle. Mecbur.
O da pasta yiyor, o da eğleniyor.
Evet, aslında annene de bir tane e, ayrıyeten pasta yaptırmak lazım ya.
Aynen ya. Yapalım mı bir ara?
Bu, bu sefer yapalım Ömer.
Aynen.
Annene de pasta yaptıralım kızım.
Merak etme, daha çok var.
Senin pastanı annen alır da şey, anneninkini ben alayım. Haberi olmadan alayım. Kızımın pastasını <laughs> ona da bir sürpriz doğum günü yapalım biz. Yani sevinsin.
Bir de ben hediye hazırlayabilirim biliyorsun. Ben iyi hediye hazırlıyorum.
Tamam. Ben annene e, hediye almaya gitmiyorum. Kendi beğenmiyor. Ben annene şey annene de hediye olarak altın veririm.
Aha.
Altın alırım ona. En güzel hediye o. Maalesef. Öyle. İşte yarın abin caymazsa abinle ikimiz Kızılay'a gideceğiz bakalım.
Efendim?
Hadi hazır Kaan'cığım, gel hazır.
Geliyorum bir dakika.
Gel çocuk. Ha. Tost makinesini de silmeden olmuyor. Şöyle bir onu güzelce bir sileyim ben. Ben devamlı silerim de tost yapınca. Aceleye geliyor anneleri. Silmeden sokuyor. Ben muhakkak tost makinesini silerim. Yani içinde şeyini de çıkarayım, ızgarasını da. Kaan'cığım hadi yavrum, hadi çocuğum hadi. Hadi otur. Anneannem hadi. Tost biliyorsun tost.
Yemeği yiyelim. Şöyle koymaya çıkacağım.
Ha?
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapacaksın Kaan?
Ben de koymaya çıkacağım.
Ya çok soğuk yavrum ya.
Yok yok çıkacağım. Soğuk değil ki.
Bu arada gayet iyi.
Çıktım ben ama.
Ha.
Çok güzel hava.
Kaan, ben takipçilerim bana dedi ki teyze bir tane de TikTok aç, short videoları paylaşmışlar.
TikTok açma.
Hayır, TikTok'u sakın.
Ha?
TikTok açma.
Açmayayım. TikTok nasıl bir şey?
Ben TikTok'a çok karşı.
Ne, ne, ne oluyor orada, kötü bir şeyler mi yapılıyor? Yapıyorlar.
Bazıları paylaşıyor.
Ha, o sana kalmış bir şey. Sadece short videosu paylaşılıyor.
Ama TikTok çok salak bir şeyler paylaşıyor ya.
Video da paylaşılıyormuş.
Al e, ya.
Ne oluyor kardeş?
Şey var, matkap çalışıyor yukarıda.
Bana niye iki tane tost koydun anne?
Şey, e, ucundan kestim ya, sığmıyor makineye zaten. E, ilave onu da yaptım. Sen yiyeceğini ye anneannem, yemediğinde bana bırak. Tamam mı annem? Hadi. Öyle işte canım. Izgarayı alayım şunu bir. Hmm. Tamam, matkap da baksana vır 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 vır. Vır vır. Kim ne yapıyorsa.
Dolap falan bir şey yapıyordu.
Yeni bir ızgara al, şey alacağım da tost makinesi. Bunu ben götüreceğim, annene yenisini vereceğim.
Niye?
Çünkü bayağıca bu şey olmuş. Teflon sıyrılmaya başlamış. Hmm, şey, daha iyileri var. Benimki bozuldu ya, ben almak zorundayım. Yeni. Şöyle iyisinden bir annene bir tost makinesi kızıma alayım. Evet canlarım, videomu paylaşmayı unutmayın. Ee, destek vermeyi, like atmayı, mesaj atmayı, hepinizin mesajlarınızı bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın.